Hadi oğlum be, ilk turdan vampir ver be. Vermesi biraz zor ama. Evet, klasik köylü. Ne haber?
Niye yanında bekliyorsun lan? Niye bekliyorsun?
Ha iyi, ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Al işte. Ya bıktım bunlardan, bıktım ya. Video çekemiyorum ya. Allah Allah, dokuz numara öldü ya.
Köyde geçti.
Telefon kastı ya. Abi internet gitti.
Öldürme abi beni be.
Ne yapıyorsunuz lan?
Sakın beni öldürme.
Geliyor. Anam. Sen bu görevi yarım saattir bitiremedin mi?
Beni öldürdün.
Aa, biri tarama, tarama görevi yapıyor, onu safe'liyor. Kim yapıyor? sekiz numara safe. Lan oğlum Onur yemişler lan. sekiz orada, on orada. Abo.
Onur abi sağlık olsun ilk öncelikle. Arkadaşlar şöyle girişinden bir elektrik odasından şöyle mutfağa döndüm. Oradan restoranın tam kapısının önünde Onur abi bayağı yerde gördüm.
Belireceksin şimdi.
Ya şimdi altıyı oradan gelirken altı oradan geçmedi. Onun dışında da üç numara nerede onu çok merak ediyorum şu an. üç numara sen neredeydin be? Oyun boyunca gözükmedin hiç. dört rapor verdiyse, sekiz de oradaysa, on da oradaysa. üç ile altıya bakalım. Dinleyelim be.
Üç neredeydi? Düşünelim düşünelim nereye atsam. Kanka bilemedim, atacak bir yer bulamadım yani. Ama okumada olduğumu söylüyorlar. Onun dışında benim gözümde de herkes vampir. Yapacak bir şey yok.
Ulan yok ya, Onur kesilince zevk alamıyorum ya. Seni niye gebertiyorlar ya? Tövbe yarabbim. Lan vampir. Lan. Sen nereden geldin?
Kim vampir bilemedim.
Sen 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 vampirsin.
Gökler gök göklerden geldim kanka.
Nereden geldin? Sen nereden geldin? Mazur ev göklerden mi geldin kanka?
Göklerden geldim.
Evet.
Göklerden geldim kanka.
İyi ben gidiyorum.
Ben şimdi güvenim.
Arkadaşlar biz on, bir ve altı numaraydık. Hatta bir zaten altıya diyordu ki işte sen vampirsin falan filan, neyse. Zaten vampirler ortaya çıktı. Sonra ben ee, görevim bitti. Dedim ki altı buradaysa zaten birinden birini öldürürse on ya da bir rapor eder. Oradan lobiye doğru geldim. üç numara gözümün önünde dört numarayı öldürdü. Kaçmaya çalıştı ama yakaladım ve rapor verdim. üç numara.
Güzeldi ama.
<coughs> Ne haber lan üç numara? Vallahi ya. Ya şu iki numarayı kesmeyin arkadaşlar ya. Yazık oluyor garibime ya. İlk başta kesilince üzülüyorum ya. Oyun zevki alamıyorum arkadaşlar. Kesmeyin şu garibi ya. Yazık ki ya. Üç numarada garibim vampir oldu belli oldu. Kaç numara çıkacak?
Bir numara bir açıklama yapmama gerek yok. on numara ayrıca ne bekliyorsun yani, uzaydayım diyecek halim yok ya. Bir yerlerden bir yerden yalan atacağım, ne bekliyorsun? Yani ya oradayım diyeceğim ya buradayım diyeceğim. Ne yapayım başka? Bir numara açıklamamı beğendin mi? Beğendiysen sen de benim arkamdan bir şeyler söylesene, çok merak ediyorum. Ve teşekkürler. İyi seyirler. İzleyin şimdi.
Diğeri de altı zaten. Oğlum bunlar niye bu kadar agresif? Hiç zevk alamadım şu an. <coughs> Bak kanki, vampir olduğunu şuradan biliyoruz. sekiz numara tarama görevi yaptı. Ee, iki kişi öldüğünde de on numara yanındaydı. Yani iki vampir iki kişiyi kestiği için on numara da orada olduğu için vampir olamaz. E, Ben de onların yanındaydım. Onlar da benim açımdan safe. Geriye sen kalıyorsun. Ama kimseyi de kesmiyorsun. O kadar kişi de bekliyor. O yüzden sana vereceğiz kanki.
İyi seyiflettirmişsin gerçekten. Gerçekten sekiz onda sana inanması umurumda bile değil. Bana verin. İyi seyiflettirmiş sekiz on. Harbi iyi seyiflettirmiş kendinizi.
Yeter gari ya, bak bunu aylar yıllardır yapmıyorum ama vermiyorsun bana oyun. Yeter gari ya. Alacağım ya. Yeter ya. Bıktım anasını satayım ya. on numarayla vampiriz. Şimdi.
Ne yapıyorsun oğlum? Orada ne görevim var ya? Ben çok görevim var. Üçüncü bir görev ananı sen.
Lan oğlum benim internet niye bu kadar kötü? Adam ışınlanıyor. Vallahi hızlandırmıyorum. Oğlum benim internet...
Başında yedi numara vardı. Eğer yedi numara değilse o taraftan gelen bir tek sekiz numara vardı. İkisinden biri. Yani yediyi bir dinleyeyim mi? Olmazsa sekiz. İkisinden biri yani garanti.
Oğlum benim internetim o kadar kötüleşti ki. En son Onurcuğum ışınlanıyordu anda. Evet, evet, misafir odasından yanından yavaş yürüyorum. Kendisi hızlıca yürüyor gibi gösteriyordu. Acil tedavi restoran mutfağa girmiş, oradan oradan güvenliğe girdiğini gördüm. Resmen adamın hayatını hızlandırılmış şekilde izledim ben anasını satayım. Öyleydi.
Sen ne anlatıyorsun bir numara ya? Ne anlatıyorsun? Niye info vermiyorsun? Neyse Allah'tan gördüm ben seni kameralarda. Neredeydin onu da hatırlamıyorum. üç numarada elektrik odasında da bekliyordu öyle. Heykel gibi bekliyordu. beş numarayı gördüm. Elektrik kesintisi varken manzaraya doğru gidiyordu. Restoranta doğru. dokuz numara görev yapıyordu. Daha kimseyi görmedim zaten. Ben de güven.
O, o yüzde yüze yani üf, konuşmayı unuttum. O yüz elli jetona değmez. Benim onu bir güzel şekilde kesmem lazım. Neredesin bakalım sen? Neredesin Onurcuk? Bir tanecik canım. Neredesin? Neredesin? İki numarayı hiçbir yerde görmedim. Harbi harbi görmedim. Oğlum bu iki numara nerede ya? Dokuzu yesem mi yemesem? Canım ne yapıyorsun? Ulan yapmışım ya.
Arkadaşlar elektrik kesintisi oldu. Ben tam geçiyordum. Ve sonra Melda'yı güvenlik odasında buldum.
Ama kimdi ya? Şu lobide de birileri bir şeyler konuşuyordu. Neyse, zaten yanımızda başka arkadaş da vardı.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Ben en son kendisi iki numara oluyor. O şahsın arkasındaydım. Ve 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 her zaman da arkasındayım. Canım kardeşim benim ya. Kardeşim benim ya. Bu konuya nereden geldi bilmiyorum ama. İkimiz işte restoranttaydık. Dörtle beşi gördüm. Elektriği açmaya gitmedim. Ölmeyeyim diye.
Kardeşim benim, ben de senin her zaman arkandayım ama burası bir oyun yeri olduğu için burada
Düşmanımsın. Bir numaralı düşmanımsın. Ayarlardan oyundan çık deyince tek kardeşim sensin.
Her neyse e, bir numarayı hiçbir yerde görmedim. Restoranda biri daha vardı.
Abi net vampir beş numara. Net vampir az önce. Adamı niye öyle ettiniz lan?
Oğlum adamı sen ne dedin?
Niye elettiniz oğlum? Ben ondan şüphelendiniz.
Oğlum sen ne dedin? E sen ne dedin? Ha bak yine gitti internet ya. Kime bakıyorum?
Adamın aklına girdi.
Lan birini öldürme ya. Ne rapormuş ya. Şükür ya, diğer vampirin gitmesine sevindim ya. Ya ben böyle uzun bir tur istiyorum ya. Onur'la dalga geçerek bir tur istiyorum ya. Şükür.
Oğlum uzun sonra vampir çıkmışsın ya.
Sizin Soner belki vampirdir ha.
Şimdi diğer vampir dokuz numara. Zaten ee, şey Soner abi eğer vampir olsaydı ya da Onur abi. Şu an aralarımızdan ya, e, Onur abi ya da Soner abi vefat etmişti. O yüzden dokuza vereceğim. dokuz da yüzde yüz vampirdir.
Kimseyi öldürmeme challenge herhalde.
Eyvah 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 eyvah.
Vay, aramızda
Eyvah.
Ya diğer vampir şu elektriği kesme ya.
bir tane vampir var.
Kesme şunu ya.
Aramızda bir tane vampir var. Soner abi ölürsün kazan.
Lan son dakika bomba vereceğim. Niye böyle yapıyorsun ya?
O
Karışma ya.
kaç.
Öldü mü?
Ya Allah cezanı versin kaybedersem ya.
Ya musun sen ya?
Ulan gene verdi köylüyü ya. Ulan gene verdi şunu ya.
Ajan mısın birader sen niye takip ediyorsun?
Canım sıkılıyor.
Nasıl?
Canım sıkılıyor.
Sen bana. Abi benim
Oğlum oyunun sesini.
tam da dedim ki benim gonciklik değil. Adamlar harbiden de goncik dedi. <laughs> Vallahi goncik dedi.